Bursa Haber ekranlarından günaydın Bursa'dan herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün 1 Ağustos günlerden salı. Günün önemli başlıklarıyla sizlerle beraber olacağız ve gazete turumuza başlıyoruz. Bursa Haber gazetemize baktığımızda manşette dünyanın gözü yine Türkiye'de başlıklı haber yer alıyor. Tahıl koridoru açılması konusundaki girişimler sürerken gözler yeniden Türkiye'ye çevrildi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yarın görüşecek. Haberin detayına bakalım. Rusya'nın anlaşmadan çekilmesiyle durdurulan Karadeniz Tahıl Koridoru'nun yeniden açılmasına yönelik diplomatik girişimler sürerken, bu konudaki anahtar rol yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'da olacak. Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le telefonda görüşecek. Kritik görüşmede Rusya'nın tahıl koridoruna alternatif olarak sunduğu önerinin de gündeme gelmesi bekleniyor. Hemen altındaki haberimize geçelim. Yıldırım'da büyük dönüşüm. Yıldırım Belediyesi'nin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından rezerv alanı olarak ilan edilen Mimar Sinan Mahallesi'nde yaklaşık 6000 metrekare alanda gerçekleştireceği kentsel dönüşüm projesinin temeli düzenlenen tören ile açıldı. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, 2023 yılında 10.000 vatandaşımızın tapularını dağıttık. Yıl sonuna kadar 40.000 insanımıza tapu vereceğiz dedi. Ve bir diğer haberimizin başlığı ise bu altın içmelik. Bursa'da altın imalatçısı Ekrem Filiz imalat işini bırakarak altını içilebilir hale getirdi. Filiz ürettiği altın tozuna bakanlıktan ek gıda takviyesi izni de aldığını söyledi. Ve açlık sınırı asgari ücreti aştı. Türk İş Temmuz ayında 4 kişilik aile için açlık sınırının 11.658 lira, yoksulluk sınırının ise 37.974 lira olarak hesapladı. Daha vatandaş yeni asgari ücretlerini alamazken yine sınır altında kaldı. Tapu ve kadastrodan hazineye katkı. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğümüzün son 2 yıl itibariyle hazineye sağladığı katkı 96 milyar liraya ulaştı dedi. Peki bu katkılar nerede? Biz göremiyoruz. Sıradaki haberimiz 3 PKK'lı terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığında olduğu tespit edilen 3 PKK-YPG'li teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Sürmanşete geçelim. Zam pazarlığı başlıyor. Memur ve memur emeklisinin 2 yıllık zam pazarlığında ilk toplantısı bugün saat 14'te yapılacak.
Bursa Haber gazetemizin 15. sayfasına bakalım. Bursaspor'a dair gelişmeleri sizlere aktaracağız şimdi. Bursaspor'da ödemeler yapıldı başlıklı haber yer alıyor. Bursaspor'da devlete olan borçlarla ilgili yapılandırmada ilk iki taksit ve peşinat ödenmesi son gün olan dün yatırıldı ve tüm camia derin bir oh çekti. Ödemelerin yapılması ile birlikte Yeşil Beyazlı Kulüp birçok yaptırımlardan da kurtulmuş oldu. Bir diğer haberimiz ise Bursaspor'dan Galatasaray'a. Recep Günay yönetiminin göreve gelmesiyle istifa kararı alan Bursaspor altyapısının şampiyon antrenörü Ahmet Tayfun Karaosmanoğlu Galatasaray ile anlaşmaya vardı. Tayfun Karaosmanoğlu anlaşmayı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Genç çalıştırıcı geçen sezon altyapılarda Türkiye'nin en iyi teknik adamı olarak seçilmişti. Ve Ertuğrul Ersoy'dan mesaj var. Bursaspor konusu olduğu zaman duygusallaşıyorum. Kesinlikle şu an olduğu yerleri hak etmeyen bir camia. Çıkış yoluysa basit. Orada bir hazine var. O hazine de Vakıfköy. Geçmişte şampiyonluk nasıl Vakıfköy'den çıkan genç oyuncularla geldiyse, şimdi de bu üzücü durumdan çıkışın yolu yine oradan gelecek genç oyuncularla olacak ifadelerine yer verdi. Bir diğer gazetemiz olan Meydan'a geçelim. Meydan'ın bugünkü manşetinde Yıldırım'da dev dönüşüm başlıklı haber var. Yıldırım Belediyesi'nin Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından rezerv alanı olarak ilan edilen Mimar Sinan Mahallesi'nde gerçekleştireceği kentsel dönüşüm projesinin temeli atıldı. Ve Büyük Orhan'da buluştular. Bursa'da her yıl düzenlenen Bursa Uluslararası Vosvos Şenliği bu yıl Büyük Orhan'ın Görecik Yaylası'nda yüzlerce Vosvos tutkunuyla bir araya getirdi. Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, Türkmen Şenliği ile birleştirdiğimiz Vosvos Şenliğimize olan katılım çok güzel dedi. Sıradaki haberimiz ise tonlarca meyve yola saçıldı. Bursa-Ankara Karayolu'nda kontrolden çıkan kiraz yüklü kamyon devrildi. Sürücüsü Ramazan Ors yaralandı. Kamyonun dorsesindeki kirazlar yola saçıldı, trafik bir süre aksadı. 7. Çalıköy Köy Filmleri Festivali sona erdi. Nilüfer Belediyesi ile Çeküder'in birlikte düzenlediği 7. Çalıköy Filmleri Festivali sona erdi. Çalı futbol sahasında yapılan ve 3 gün süren 7. Çalıköy Film Festivali renkli görüntülerle sona erdi. Sürmanşette ise AK Parti'de seçim hazırlığı başlıklı haber yer alıyor. AK Parti'de yerel seçim hazırlığı başladı. Seçim Strateji Komisyonu çalışmalarını sürdürüyor. Belediye başkan aday adaylarının belirlenmesi için kriterler hazırlanırken her şehir için o ilin özellikleri ve ihtiyaçları doğrultusunda ayrı beyanname hazırlanması planlanıyor.
Yeni döneme geçelim. Manşette yine Mimar Sinan'da yaşam dönüşüyor başlıklı haber var. Bunu zaten size aktarmıştık. Bir diğer haberimize bakalım. Cayır cayır yakacak. Bursa'da hava sıcaklıklarının hafta ortasından itibaren 4 ile 9 derece artması beklenirken valilikten hayati bir uyarı geldi. Günün en sıcak saatleri olan 11 ile 16 saatleri arasında gerekli olmadıkça dışarı çıkılmaması, güneş çarpmasına karşı dikkatli olunması gerektiği bildirildi. Ve külliyede deprem zirvesi. Bakanlarla deprem koordinasyon toplantısı gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, bir yandan yeni yuvaların yapımı devam ederken diğer yandan sosyal hayatın ve altyapının da eş zamanlı yürütülmesi için çalışmalarımızı sürdürüyoruz dedi. Yine bir zam haberiyle karşınızdayız. Ulaşıma zam. Bursa'da toplu taşıma ücretlerine bugünden itibaren geçerli olmak üzere %40 ile %50 oranında zam yapıldı. Yeni tarifeye göre Bursaray tam biniş 8.15 TL'den 12 TL'ye, öğrenci binişi ise 3.75 TL'den 6 TL'ye, uzun hat tam bilet 9.40 liradan 13.50'ye yükseldi. Şaşırdık mı? Hayır. Köstek değil, destek olun. Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov ile ortak basın toplantısında konuşan Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, "Güçlü Türkiye, güçlü Azerbaycan'dır, güçlü Azerbaycan, güçlü Türkiye'dir" dedi. Fidan ayrıca Azerbaycan-Ermenistan sürecine ilişkin uluslararası taraflara çağrıda bulunarak, taraflar arasında ayrımcılık yapmayın, destek yerine köstek olmayın diye konuştu. Bu haberle gündeme dair başlıkları sizlere aktarmış bulunmaktayız. Tekrardan görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.